Kanser hastalığı nedeniyle yirmi dört Ağustos'ta yaşama gözlerini yuman Marksist-Leninist Komünist Parti kurucu kadrolarından Komünist Aydın İbrahim Okçuoğlu, Nejat Barış, Berlin'de son yolculuğuna uğurlandı. Okçuoğlu'nun öğrencileri genç komünistler onu Rosa Luxemburg ve Karl Liebknecht'in mezarlarının olduğu anıt mezarda M L K P, K K Ö ve K G Ö bayraklarıyla oluşturdukları kortej ve İbrahim Okçuoğlu yoldaş ölümsüzdür sloganıyla karşıladı. Ardından Okçuoğlu şahsında dünya devrim ve sosyalizm mücadelesinde ölümsüzleşenlerin anısına saygı duruşu yapıldı. Ardından konuşan M L K P temsilcisi, partisinin kuruluşunda önemli rol oynayan Okçuoğlu'nun uluslararası alanda ve internasyonel mücadelenin gelişmesi için de büyük emek verdiğini kaydetti. Okçuoğlu'nun sosyalizm biliminin gelişmesi için önemli çalışmalara imza attığına dikkat çeken M L K P temsilcisi, Doktor Yoldaş emperyalizme ve kapitalizme karşı verilecek mücadelede genç komünistlerin yararlanacağı, öğreneceği büyük bir miras bıraktı dedi. M L K P temsilcisi Okçuoğlu'nun bir Türk komünist olarak Kürt özgürlük mücadelesinin yanında yer aldığını, şovenizme ve sömürgeci işgale karşı mücadele yürüttüğünü söyledi. İbrahim Okçuoğlu'nun bir başka gerçeği ve doğrusu da işçi sınıfı, Komünist Parti ve sosyalizm diyalektine olan inancıydı diyen M L K P temsilcisi, o ömrünün elli bir yılını devrim ve sosyalizme adadı, mutluydu, dolu dolu bir devrimcilik yaşadı, öyle de bize veda etti dedi. M L K P temsilcisi İbrahim Yoldaş sana söz, ideallerini yaşatacağız, sana söz, sosyalizmi inşa edeceğiz dedi. Ardından Okçuoğlu'nun ailesi adına konuşan oğlu, iyi ki hayatımıza girdin, senden çok şey öğrendik, öğreneceğiz, seni çok seviyoruz dedi. Konuşmaların ardından Okçuoğlu'nun naaşı omuzlarda defnedileceği mezarlığa kadar yaşasın devrim ve sosyalizm, devrim şehitleri ölümsüzdür, yaşasın partimiz M L K P sloganlarıyla taşındı. İbrahim Okçuoğlu Almanyalı genç komünistlerin söylediği Enternasyonel Marşı eşliğinde toprağa verildi. Yoldaşları, onun yolundan yürüyen genç komünistler Okçuoğlu'nun mezarı önünde saygı geçidi yaptı, toprak ve çiçek attı. Anma saygı geçişinin ardından sona erdi. Yeşil Sol Parti ile Halkların Demokratik Partisi'nin toplumsal barış için eşit ve özgür yaşam şiarıyla düzenlediği bir Eylül Dünya Barış Günü mitingi Diyarbakır İstasyon Meydanı'nda binlerin katılımıyla yapıldı. Alanı dolduran binlerin özgürlük ve demokrasi mücadelesinde yaşamını yitirenler için saygı duruşunda bulunmasının ardından miting başladı.
Tertip Komitesi'nin açılış konuşmasının ardından söz alan Demokratik Toplum Kongresi Eş Başkanı Berdan Öztürk, bir Eylül Dünya Barış Günü'nü kutlayarak bir ülkede özgürlük ve barış varsa bir Eylül'ün anlamı büyüktür dedi.
Berbaşbûnê gav gav ça çû yek û yek me jî gelê Tirk jî, gelê Ereb jî, gelê Laz jî, gelê Çerkez jî, yanî gelê Türkiye tevayî jiyan kirin. Îro dibêjin aborî, aborî ekonomî binketiye.
Miting Yeşil Sol Parti eş sözcüsü Çiğdem Kuluçgün Uçar ve D B P eş genel başkanı Salih Aydeniz'in konuşmalarıyla devam ediyor. bir Eylül Dünya Barış Günü dolayısıyla bugün birçok kentte açıklama yapıldı. Van'da Emek ve Demokrasi Platformu'nun çağrısıyla Musa Anter Barış Parkı'nda açıklama yapıldı. Açıklamada dün Çamurlu Köyü'nde askerler tarafından ağır silahlarla saatlerce taranan bir evde iki kişinin katledilmesi hatırlatılarak şunlar belirtildi.
Barışı umut ederken aynı gün bu soğuk savaş sahnelerini görmek elbette üzücüdür.
Diyarbakır'da da Koşuyolu Parkı İnsan Hakları Anıtı önünde açıklama yapıldı.
bir Eylül Dünya Gün Barış Günü vesilesiyle bir kez daha barış isteğimizi yüksek sesle dile getiriyor. Topluma dayatılan nefret dilinin son bulması için iktidarı insan haklarına dayalı barışçıl politikaları uygulamaya ve Türkiye'nin toplumsal barışına uyguladığı tecrit politikasından vazgeçirmeye çağırıyoruz.
İ H D İskenderun Şubesi de Sağlıklı Yaşam Parkı'nda basın açıklaması yaptı. Akbelen Ormanı'nda da açılmak istenen kömür ocağına karşı direnen köylüler ve yaşam savunucuları bir Eylül Dünya Barış Günü nedeniyle direniş alanında basın açıklaması yaptı.
Ekolojik yıkımların, savaşların, eşitsizliklerin ve adaletsizliklerin olmadığı eşitlikçi ve özgürlükçü bir dünya için barışı savunmaya, demokrasi, adalet ve barış için mücadele etmeye devam edeceğiz. Herkes için barış, Akbelen için adalet, Deştin için adalet, Marmaris için adalet, barış hemen şimdi.
Ankara'da da her ayın ilk cuma günü yapılan barış nöbetinin on üçüncüsü bir Eylül Dünya Barış Günü'ne atfedildi.
Her şart altında ve dünyanın neresinde olursa olsun barışın haklara ve özgürlüklere dayalı olarak sağlanabileceğini düşüncesindeyiz.
Hakkari'de de Barış ve Demokrasi Güçleri İ H D Gever temsilciliği önünde basın açıklaması düzenledi.
İnsan hakları savunucuları olarak barışın tesis edeceği ana kadar mücadele ana kadar mücadele etmeye devam edeceğimizi tüm kamuoyuna duyuruyoruz. Yaşasın barış, Bijî aşitî.
Barolar ve hukuk örgütleri iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört adli yıl açılışı nedeniyle birçok kentte açıklama yaptı. Yargının bağımsızlığına dikkat çekilen açıklamalarda ülkenin hukuk, demokrasi ve insan hakları alanında yaşadığı sorun ve sıkışmışlığın en önemli nedeninin Kürt sorunu olduğuna vurgu yapıldı. Diyarbakır Barosu'nun adliye önünde gerçekleştirdiği açıklamaya Ö H D ve İ H D üyesi avukatlar da katıldı. Açıklamada konuşan Baro Başkanı Nahit Eren, bugünün aynı zamanda bir Eylül Dünya Barış Günü olduğunu hatırlatarak şunları söyledi.
Kişiye, yere ve zamana göre yargı kararlarını uygulamadığınız takdirde hukuk devleti ilkesinden vazgeçmişsiniz demektir. Yargı sistemindeki sorunların yanı sıra temel hak ve özgürlükler alanına yönelik müdahale ve daralma bu dönemde de hız kesmeden ve sistematik şekilde devam etmiştir.
İzmir Barosu da İzmir Adliyesi önünde basın açıklaması yaptı. Açıklamayı yapan İzmir Baro Başkanı Sefa Yılmaz, yargı bağımsızlığına dikkat çekerek şunları söyledi.
iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört adli yılı başlıyor. Ama endişeleri ama sıkıntılarla başlıyor. Aslında endişemiz sadece avukatlar için değil. Ülkemizde uzun zamandır devam eden hukuk sarmalı ve hukuk şiddeti için.
Batman Barosu adliye önünde açıklama yaptı. Avukatların cübbeleriyle katıldığı açıklamada Batman Barosu Başkanı Erkan Şenses konuştu.
Kürt meselesinin barışçıl çözümü ile Kürt kimliği ve Kürtçenin yasal ve anayasal güvenceye kavuşturulması ertelenemez bir zorunluluktur.
Özgürlük İçin Hukukçular Derneği Urfa Şubesi de adliye önünde açıklama yaptı. Açıklamada konuşan Şube Eş Başkanı Meral Halat, toplumun tüm kesimlerinin adalet arayışı içerisinde olduğunu belirtti.
Savunma ve yargı makamlarının izlediği adli yıl açılışları tam olarak mevcut hukuk düzenini simgelemekte. Yalnızca bu durum dahi adli yılda yargının hak arayan ve adalet isteyen yurttaşların yanında değil, yürütmenin ve iktidarın yanında olduğunu göstermektedir.
Van'ın Özalp ilçesine bağlı Çamurlu Mahallesi'nde akşam saatlerinde bir eve baskın düzenlendi. İki kişinin bulunduğu ev ağır silahlarla saatlerce tarandı. Saat on dört sularında ablukaya alınan köyde başlatılan operasyon saat on altı otuzda son buldu. Köydeki ev baskınında iki kişinin katledildiği öğrenildi. Ağır silahlarla yapılan tarama sonucu yaşamını yitirenlerin cenazeleri iş makineleriyle enkazların kaldırılmasıyla çıkarıldı. İki kişinin kim oldukları ve cenazelerinin nereye götürüldüğü konusunda ise bilgi alınamadı. Bu gelişmeler üzerine köye giden Yeşil Sol Parti Van Milletvekilleri, H D P, Van Barosu, Ö H D ve İ H D yöneticilerinden oluşan heyetin köye girişine askerler tarafından operasyon gerekçesiyle izin verilmedi.
Bizim de Akrabalar da kaygılı çünkü ulaşamıyorlar köydekilere.
Muhtarla azaları bir çağırırsanız, yani en azından vekillere bir bilgi verseler.
Gece saatlerine kadar abluka altında tutulan köye giriş ve çıkışlara izin verilmedi. Taranan evin yanında bulunan eve de yapılan baskında Ömer Kılıççeken ve oğlu Sami Kılıççeken'in gözaltına alındığı öğrenildi. Gözaltına alınan iki kişinin Özalp Jandarma Karakolu'na götürüldüğü belirtildi. Çorlu'da sekiz Temmuz iki bin on sekizde meydana gelen ve yedisi çocuk yirmi beş kişinin yaşamını yitirdiği Çorlu tren katliamının on altıncı duruşması Çorlu Halk Eğitim Merkezi'nde görüldü. Duruşma öncesinde yürüyüş yapan aileler yaşamını yitiren yakınların isimlerini söyleyerek andı. Yürüyüşün ardından Çorlu Halk Eğitim Merkezi önünde açıklama yapan aileler adalet taleplerini yineledi.
Biz bugün on beşinci duruşmada bugüne kadar gelmeyen adaletin e, biten adli tatil döneminin ilk gününde olarak içeridekilere iyi tatiller dileyip e, bizim davamız için ne yaptıklarını soracağız. Adalet rayların altında kalmasın diyoruz.
Duruşmada daha önce oluşturulan bilirkişi heyetinin ek raporu okundu. Tanıkların dinlenmesinin ardından söz alan avukat Akçay Taşçı, bilirkişi raporunda da sorumluluğun gayet açık şekilde üst düzey yöneticilerde olduğu belirtildiğini ve mahkeme heyetinin bu kişiler hakkında suç duyurusunda bulunması gerektiğini ifade etti. Ara kararını açıklayan mahkeme heyeti, esas hakkında mütalaanın hazırlanması için savcılığa gönderilmesine, yeniden bilirkişi ve keşif taleplerinin ve üst düzey yetkililer hakkında suç duyurusunda bulunulması talebinin reddine karar verdi. Bir sonraki duruşma yirmi üç Kasım'da görülecek.
iki ve üç Eylül'de yapacağımız festivale tüm emekçi halkımızı davet ediyoruz.
iki Eylül Festivali Tertip Komitesi Ataşehir Kaymakamlığı'nın festival yasağını yok sayarak çalışmalarını sürdürüyor. bir Mayıs Mahallesi pazarında bildiri dağıtan Festival Komitesi, mahalle halkına eylem ve etkinliklerine sahip çıkma çağrısı yaptı.
Mahallemizde örgütlediğimiz iki Eylül Kuruluş Festivalimiz Ataşehir Kaymakamlığı tarafından hiçbir gerekçe gösterilmeden yasaklanmıştır.
Yapılan çağrı konuşmalarında kaymakamlığın festival yasağının yok hükmünde olduğu belirtildi.
yirmi bir yıldır bu mahallede örgütlediğimiz festival hiçbir gerekçe gösterilmeden yasaklanıyor.
Çetelere, uyuşturucu çetelerine göz yumulurken en demokratik hakkımız olan festivalimize izin verilmiyor.
Festival programı kapsamında yarın iki Eylül Cumartesi günü saat on beşte Emekçiler Sorunlarını Konuşuyor, Kentsel Dönüşüm, Yozlaşma ve Uyuşturucu başlıklı forum, saat on dokuzda da konser gerçekleşecek. üç Eylül Pazar günü ise mezar anması düzenlenecek. Saat on yedi otuzda Sağlık Ocağı önünde düzenlenecek basın açıklaması ardından saat on dokuzda da Cemevi önünde konser gerçekleştirilecek. dokuz Ağustos'tan beri ücretlerin arttırılması ve çalışma koşullarının iyileştirilmesi talebiyle direnen FEDAŞ işçilerin direnişi yirmi dördüncü gününde.
Patronlar, işverenler bunlar işçileri sefalet ücreti çalıştırmak, bir köleliğe mahkum etmekten başka hiçbir şey yapmıyor.
Direniş alanına destek ziyaretleri de sürüyor. Bugün işçileri Dersim Belediye Başkanı Fatih Maçoğlu, Dersim Emek Demokrasi Platformu, Baro ve sanatçılar ziyaret etti. İşçi ve emekçi düşmanı Trendyol'a karşı ekmek ve onur mücadelesi veren P T T Sen ve D G D Sen üyesi işçilerin Esenyurt Depo önündeki direnişi beşinci gününde. Direnişçileri bugün İşçi Emekçi Birliği ve bileşenleri ziyaret etti. Direniş çadırında yapılan sohbetlerde direnmenin ve dayanışmanın önemine dikkat çekildi.
Aynı yerde, aynı zamanda farklı yerlerde gerçekleşen bu direnişleri, grevleri ortak bir mücadele doğrultusunda bir araya getirmek gerektiğini söylüyoruz.
Sputnik Türkiye Ofisi çalışanlarının sendika hakkı ve atılan gazetecilerin işe geri alınması için başlattıkları grev on altıncı gününde. Haklarını talep eden basın emekçileri destek çağrısı yaptı.
Güvencesiz çalışan bütün işçiler için buradayız. Ee, ve onların sesi olmamız için de kamuoyunun desteğine daha çok ihtiyacımız var.
Buradaki grevimize destek vermelerini, gerek burada yanımıza gelerek, gerek sosyal medyadan, gerek çevrelerine duyurmaları bile bir şeydir.
Ekonomik krizin etkisini her geçen gün daha fazla hisseden halk, döviz kurundaki dalgalanma ile daha da yoksullaştı. Urfa halkı ekonomik krizin nedeninin temelde A K P M H P iktidarının sürdürdüğü savaş politikaları olduğunu belirtti. Sokakta hayat pahalılığı var mı sorusuna Urfa halkının verdiği cevaplar.
Savaş çözüm değil. Nerede savaş var da o ülke çökmüştür. Barış olsa çok güzel olur. En azından bizim paramız boşa gitmez. Zaten mermiler hep boşa gidiyor. Ondan dolayı çok sıkıntılı yani.
Şu an bir asgari ücret ne kadar?
on bir bin.
Yani şu an en düşük bir cihaz yedi bin sekiz binden başlıyor. Artık gerisini siz düşünün. Bugün bir ev kirası ne kadar? Yani Urfa şartlarında on binden başlıyor. Yani sizce ekonomi iyi mi? Bir mermi kaç para dediği zaman insanlara bir gözdağı. Bugüne kadar biz böyle bir şey yaşamadık. Biz Türkiye şartlarında gitgide kötüye gidiyor. Hiçbir iyiye gitmiyor yani.
Alım gücü düşmüş, T L pul olmuş. Hiçbir şey alamıyoruz ki, geçinemiyoruz ki zaten. Oradan kısıyoruz, buradan kısıyoruz, boğazdan kısıyoruz. Ya yanlış israfıdır, baskı politikalarıdır, korku politikalarıdır, insanlara verdiği gözdağıdır. E baskı ortam var, korku ortam var. Emin ol şu an verdiğim röportaj yüzünden belki birazdan, belki yarın gözaltına alınabilirim.
Ekonomi berbat e. Ekonomi berbat e. Alım gücü tüneyi. Tüm millet perişan e. E, insanek nikane her bazar serbest xercake çeki. E, Ku ji mal derdikeve vê erkê jî belgerî mala nikanî tiştekî bibî mala ji mal de huzursuz e. Yani tamamîne Türkiye çökmüş bî. Tişî nakim, iş tune çi jî bikim.
Gübre, mazot neredeyse yüzde üç yüz arttı. Şu an pamuk, buğday, mısır geride sayıyor. Çiftçi hiç düşünmüyor mu? Bu durumda çiftçi eğer bu sene, bak ben çiftçi olarak eğer bu sene pamuk iyi gelmezse, fiyatı iyi olmazsa seneye hiç çekmem. Masrafı karşılamıyoruz abi.
yedi buçuk milyar maaş alıyorum. Ayrıyeten tıbbi malzememe iki ayda bir bin lira para veriyorum. Bir hafta önce aldım mesela, peynir aldım yüz otuz dört lira. Cuma günü aldım, pazartesi günü gittim yüz altmış yedi lira. Böyle bir fahiş artış var mı ya? İki tane çocuğum var, okula gidecek. Çanta istiyorlar, alamayacağım.
Boğaziçi Üniversitesi akademisyenlerinin faşist şef Erdoğan tarafından Melih Bulu'nun kayyum rektörü olarak atanmasına karşı başlattıkları nöbet eylemi devam ediyor. Akademisyenlerin altı yüz elli yedinci nöbeti geride kalırken rektörlük nöbete katılan öğretim üyeleri hakkında disiplin soruşturması başlattı. Şu ana kadar on üç akademisyen hakkında başlatılan disiplin soruşturmasında gerekçe olarak eylemlerin kanuna aykırı ve üniversite işleyişini bozucu nitelikte olduğu öne sürüldü. Öğretim üyeleri her iş günü tekrarlanan ve sayısı altı yüz elliyi geçmiş olan eylemlerin soruşturmada iddia edildiği gibi üniversite işleyişini bozucu nitelikte olduğuna dair herhangi bir kanıt olmadığını belirtiyor. on beş dakikalık kısa protestolar nedeniyle bugüne kadar kampüs içerisinde herhangi bir etkinliğin aksamadığını söyleyen öğretim üyeleri, eylemlerin güvenlik müdahalesini gerektiren, öğrencileri, diğer kampüs sakinlerini ve ziyaretçileri etkileyen herhangi bir olumsuzluğa neden olmadığını vurguluyor. Boğaziçi Üniversitesi akademisyenleri on Temmuz iki bin yirmi üçte yaptıkları açıklamada da rektörlüğün bu girişimlerine, yönetimin bu itirazlara kulak vermek yerine büyük bir nezaketsizlik ile meslektaşlarını hapis ve disiplin soruşturmalarıyla tehdit etmesi, yönetimin içinde bulunduğu acizliği ve çaresizliği de gözler önüne sermektedir diyerek tepki göstermişti. İşgalci Türk Devleti dün gece Güney Kürdistan kentlerinde köylere yönelik yoğun hava saldırısı düzenledi. Şerbejer kasabasının Gulele köyü en az on defa bombalandı. İşgalci Türk Devleti'ne ait savaş uçakları eş zamanlı olarak Binara Kandil'de de köyleri bombaladı. Aynı saatlerde Raperin bölgesinde bombalandı. Bombardıman sonucunda birçok evin camı kırıldı. Savaş uçaklarının aynı zamanda bölge halkında panik ve korku yaratmak amacıyla alçak uçuş yaptığı kaydedildi. Türkiye'ye bağlı çete gruplarının Mimic'in köylerine karadan başlattığı saldırıda dört çocuk katledildi. Mimic Askeri Meclisi'nin saldırılara karşılık vermesiyle çatışmalar yaşandı. Saldırılara ilişkin açıklama yapan Mimic Askeri Meclisi Sözcüsü Şervan Derviş, Mimic'in kuzeyinde bulunan Evdadat köyüne yönelik saldırıların püskürtüldüğünü, kentin kuzeydoğusunda bulunan köylerde ise çatışmaların devam ettiğini söyledi. Şervan Derviş, işgalci Türk Devleti'nin çetelerinin Bab'ın doğusunda bulunan Elbüveheş köyünde hakimiyet kurduğu yönündeki iddiaların asılsız olduğunu kaydetti.
İşgalci Türk Devleti ve çetelerinin işgali altındaki Efrin'de halka yönelik insanlık suçları devam ediyor. Konuya ilişkin açıklama yapan Efrin Suriye İnsan Hakları Örgütü üyesi İbrahim Şeho, çetelerin Efrin'de yaşayan Kürt halkının mallarını bölgeye yerleştirilen çetelerin adına kaydetmeye zorladığını ya da yerlerinden edilmiş akrabaların mallarını işgalcilerin isimlerini kaydetmeleri için tehdit ettiğini belirtti. Efrin kantonuna dönen kişilerin akıbetinin belirsiz olduğunu ve para ödemek için şantaja maruz kaldıklarını söyleyen İbrahim Şeho, ayrıca Şia ilçesinde konuşlanan Sultan Süleyman Şah çetelerinin Efrin'e dönen her Afrinli'den kendi evlerinde kalması için bin beş yüz dolar tutarında parayı aldığını belirtti. Halepçe Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Müdürlüğü kadına yönelik şiddet oranının yüzde on bir arttığını açıkladı. Aile İçi ve Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Genel Müdürlüğü'ne ait resmi verilere göre iki bin yirmi iki yılında on bin yüz altmış kadına yönelik şiddet vakası kaydedildi. iki bin yirmi üç yılı başından bu yana medyada ve dijital medya hesaplarında her gün kadına yönelik şiddet haberleri yayınlansa da yetkililer şiddete ilişkin veriler hakkında henüz resmi bir açıklama yapmadı denildi.